Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, Dizi Yıldızlar tarafından tam notamla başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı enzansını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam edin. Emaneti yeni bölümde neler yaşanacak bir konusu. Tüm seyircilerim sabırsızlık, yaman ve seferin aşkına sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer evet, siz de diziyle ilgili yeni, yeni, yeni gelişmelerden anında büyük haber dağıtmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı gözükebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için